Minel, ne yapıyorsun anneciğim?
İyiyim.
Ne yapıyorsun bebeğim? Meyveli yoğurdunu sen mi yiyorsun, ne yiyor?
Ben.
Bence sen yemiyorsun. Minel, senin meyveli yoğurt yiyiş tarzın böyle mi kızım?
Evet.
Oyuncak tencereye yoğurdu doldurmuşsun. Süt şişesini almışsın. Süt şişesine meyveli yoğurt mu besliyorsun? Yoksa süt şişesini meyveli yoğurtla mı kaplıyorsun? Ne yapıyorsun anneciğim sen? Bir daha söyle bakayım. Hı? Anlat bakalım, ne yapıyorsun şimdi? Bir şey mi pişiriyorsun orada?
Evet.
Ne pişiriyorsun?
Yemek.
Yemek pişiriyor. Ne yemeği pişirdin acaba meyveli yoğurtla?
Anne sadece ben böyle
Sadece sen ne yapıyorsun bakayım? Anlat bakayım.
anlatamam.
Bebeklerine mama mı yapıyorsun?
Evet.
Hmm.
O yüzden böyle. Bu yoğurt değil.
Ne peki?
Krem.
Krem.
Evet.
Ha, krem hazırlıyorsun.
Evet.
Bebeklerine sürmek için mi krem hazırlıyorsun?
Evet. Biraz burada bekleyeceğim.
Bekleyecek. Donacak. Sonra ne olacak?
Bir daha süreceğim.
Bir daha süreceğiz. Hadi bakalım, beklet. Güzel mi tadı?
Evet.
Kreminin. Krem de değil mi?
Evet.
Doğru mu söyledim? Bekledi mi?
Beklemedi daha.
Bence beklemiş, yeter.
Hayır.
Yeter yeter. Biraz daha mı yapacaksın?
Evet.
Yap bakalım. Ne yapacaksın daha peki?
Krem süreceğim.
Krem süreceksin.
Sonra da makarna yapacağım.
Minel, ne yapıyorsun?
Ben